Onlarca DM aldım ve de sorulan tek bir soru vardı. Abi benim netim bu kadar ve kaç net yapmalıyım? 70, 80, 35, 40 fark etmez. Sınava kadar hangi ayda kaç net yapmalısınız? 3 tane deney öğrenciyle 180 derece 5. bölüm. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emre Yiğitay. Bugün sizlere Bilgi Sarmal Akademi'nin 180 derece serisinin 5. bölümünde 3 adet arkadaşımız bana bireysel Instagram hesabımdan DM attılar ve de netlerini bildirdiler. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde daha doğrusu ben kendi netlerim üzerinden hangi ayda kaç netteydim ve kaç nette olmalıydım bunlardan bahsettim. Ve de bu sefer de sizlere sordum. Arkadaşlar kaç net yapıyorsunuz, kaç saat çalışıyorsunuz ve hedefleriniz ne? Bana DM atın dedim ve de karşılığında sizlerin 3 tane şanslı kişiyi videoma konuk edeceğim dedim. Bir sonraki hafta siz bu 3 şanslı kişi nasıl olursunuz bunun detaylarını birazdan sizlerle paylaşacağım. İlk geçeceğimiz arkadaşımız kaç net yapıyor? Hemen ondan bahsedelim. Kendisi Hakan Timurlenk diye bir arkadaşımız bana Instagram üzerinden ulaştı. Kendisi 12. sınıfmış, sayısal öğrencisiymiş, tyt netleri 70 ila 80, ayt neti ise 25 ila 30'muş. TYT'de eksiğim fen ve geometri ağırlıklı, ayt için ise tyt fenim zayıf olduğu için 11'den eksiklerim var diyor. Dolayısıyla 12. sınıfı çok net bir şekilde başarıyla götürememiş. Bu yüzden ayt netinin düşüklüğüne vuruyor birazcık daha. Bana 11 ve tyt fen artı geometri için tavsiyeler verir misin diye dip bir not düşmüş. Tabii ki Hakan, bana DM attığın için ve de çekilişimize katıldığın için teşekkür ederim diyorum. Daha doğrusu çekilişten öte şanslı birisi olduğun için sana da teşekkür ediyorum. İlk olarak eğer şu an 70-80 net civarındaysanız, daha doğrusu ayt netiniz tyt netinize göre birazcık daha düşük kalıyorsa yapmanız gereken şey TYT'nin ağırlığını bir an önce, hani bu bugün olur, yarın olur fark etmez, direkt olarak AYT'ye vermeniz. Şimdi Hakan kendisi aslında bir hasta ve de reçetesini yazmış. Benim demiş tyt fenim zayıf olduğu için 11 ve 12. sınıf ayt fenini ilerletemiyorum. Bu yüzden de ayt feni ilerletemediğim için netlerim artmıyor demiş. Bence yapması gereken şey tyt fene TYT'nin belirli bir kısmındaki ağırlığı vermesi. Örneğin tyt matematiği ve belli ki tyt Türkçesi fen olmadığı ve sosyal olmadığı için muhtemelen daha yüksek. Yapması gereken tyt matematik ve tyt Türkçeden ağırlığı çekip tyt fene vermesi. ayt fende ise yapması gereken şey tyt fenin hemen çalışmalarıyla birlikte ayt fene ağırlık vermesi. Örneğin bu arkadaşımız günlük 6-7 saatlik bir çalışma sürdürüyorsa tyt fene bir ay boyunca çalışacak ve tyt matematiği birazcık daha rölantiye alacak demiştik. Yani düz bir şekilde hafif bir tempo ile çalıştıracak tyt matematik ve tyt Türkçeyi. Fen bölümünden ekstra topladığı netler onun 70-80 bandını birazcık daha 80-90 bandlarını çıkarmasını sağlayacak. ayt bölümüne geldiğinde ise Bana kalırsa bu arkadaşımız Mart ayında minimum 50 AYT yapıyor civarına gelmeli. Minimum 50 AYT'ye gelmeli. Ondan sonraki her ay 10 net arttırdığı takdirde ise Nisan, Mayıs ve Haziran 80 AYT'ye ulaşabiliyor. Tabii ki bunların her biri teoride. Pratikte 80 ulaşabilir mi bu arkadaşımız? Gerçekten zor görünüyor. Ama bana kalırsa doğru bir çalışmayla 70 net ve üzeri AYT'yi bu arkadaşımız sınav sonuna kadar getirebilir. Yani siz tyt Matematik ve tyt Türkçe'de 30 net civarındaysanız hiç korkmanıza gerek yok AYT için. Doğru bir AYT ve de ağırlıklı bir AYT çalışmasıyla bu arkadaşımız Mart ayından sonra AYT netlerinde büyük bir artış gösterecektir. Neden? TYT Fen'deki temeli AYT Fen'deki temelin artmasına ve de AYT Fen netlerinin daha doğru şekilde yükselmesini sağlayacak. Nasıl? AYT Fen'de ve AYT Matematik'te ne kadar çalışırsanız karşılığını o kadar alırsınız. Çünkü herhangi bir şekilde trikli, yani işte bu TYT'deki gibi birazcık daha kafanızı karıştıracak ve de süreye karşı sizi yoracak sorular yok. Tamamen genellikle bilgi ağırlıklı. Dolayısıyla ne kadar bilirseniz AYT'de o kadar çok net kazanırsınız diyorum. Hemen bir diğer arkadaşımıza geçiyorum. Kendisi Sude Naz, Sude Dolakçı diye. Kullanıcı ismi var Instagram'da ve de baktığımızda merhaba YouTube videosundan geliyorum. Umarım bana da yardımcı olabilirsiniz demiş. Kendisi sayısı almış, uçak mühendisi istiyormuş. TYT neti 85-90 civarında. Birazcık iniş ve çıkışlar içerisindeymiş TYT'de, tıpkı tahmin ettiğimiz gibi bir önceki videoda bahsetmiştik. Neden tyt netlerinize güvenmemelisiniz ve neden netlerinizi umursamamalısınız demiştim. Eğer o videoyu izlediyseniz bileceksiniz ki bu arkadaşımızın dediği gibi tyt netleri şu an çok dalgalı. 70 de yapıyor olabilir, 90 da yapıyor olabilir. Arada 20 net fark var. İyi bir tyt temeli var demektir. AYT neti ise 45-50 civarında. Bana kalırsa bu arkadaşımız gerçekten iyi bir yere kadar Ocak ayına giriş yapmış. Ocağın ortasına geldiğinde yapması gereken tek bir şey var. TYT netinde 80-90 civarında. Sadece deneme çözerek. Eğer 80-90 civarındaysanız 90 baremini koyup 90-100 civarına çıkabilirsiniz. Çünkü konu anlatımlarınız belli ki belli bir seviyede. Biliyorsunuz ki konu anlatımlarını daha iyi yansıtırsanız, yani bildiğiniz şeyi tyt denemesini daha iyi yansıtırsanız netleriniz o kadar artacaktır. Ama nasıl? Deneme çözerek. Deneme, deneme, deneme. Bu arkadaşımız önerim. TYT'de haftalık 2 tyt denemesi çözerek tyt denemelerine ağırlık vermesiyle birlikte netlerini arttırmasıdır. Aynı anda hiç mi konu anlatım çalışmayacak? Eğer hedefi sayısalda gerçekten iyi bir uçak mühendisliği ise bana kalırsa ders saatini iyice arttırarak her gün minimum 1 saat ekstra çalışarak TYT'deki eksiklerini de kapatırsa Haziran ayına geldiğinde minimum 100 net tyt baremine ulaşır ve de onun için gerçekten iyi bir net sayısı bu. Gelelim asıl bölüme, AYT. Bu arkadaşımız 45-50 net AYT yapıyor ve de biliyorum ki 70 net üzerini kesin hedefliyordur. Uçak mühendisliği dediğimiz iyi bir üniversitede ve bu netlerde olan bir kişi minimum 70 AYT belirlemeli. Bunun içinse 35'er 35'er AYT fen ve AYT matematikten bahsediyoruz. Yapması gereken şey AYT matematikte konu anlatımlara bir an önce başlaması. Limit türev integral üçlüsünü Nisan'a kadar bu arkadaşımızın bitirmesini ben öneriyorum. Gelmek istediği net Bana kalırsa Mayıs ayında 35 AYT matematik kesin olmalı. Mayıs ayına kadar 35 AYT matematiği bu arkadaşımız belirlemeli ve de yapmak için de konu anlatımlarıyla, soru bankalarıyla bunu götürmeli. Ne kadar AYT matematik denemesi çözmeli? Ara ara haftada bir, bir buçuk haftada bir AYT matematik denemesi çözmesi onun için netlerini sınaması bakımından faydalı olacaktır. Fen bölümüne geldiğimde ise bu arkadaşımızın belli ki TYT fen aralığında belirli bir temeli var. Bir sonraki adımda bunu AYT'ye taşıması için şu andan itibaren AYT'ye ağırlık vermeli ve de yine 25 ila 30 net arasını Mayıs'ın 10'una kadar bana kalırsa görmeli. Ondan sonra direkt olarak AYT fen ağırlıklı götürülmeli ve de denemelerle AYT matematik 35 baremimiz Mayıs 10'dan sonra bir aylık süreçte bana kalırsa denemelerle iyice netleri artmalı diyorum. Pekala geldiğimizde bir tane arkadaşım bana prive hesabından, yani private özel hesabından yazmış. Nazeriko Private diye şimdi prive hesabını vermiş olduk ama umarım bize alınmaz. Kendisini bu arada tebrik ederiz. Üçüncü şanslı kişi olduğu için. TYT'si 65-70, AYT'si ise 45-50'ymiş. Pekala baktığımızda hedefi İstanbul Hukuk ve de kendisi 12. sınıf öğrencisi. TYT'si 65-70, AYT'si ise 45-50. Bana kalırsa bir eşit ağırlıkçının ve de özellikle ilk 5000 hedefleyen bir eşit ağırlıkçının gelmek istediği en iyi yerde. TYT'si bir seviyeye kadar gelmiş, AYT'si daha iyi bir seviyede. TYT'sine oranla AYT'si daha iyi bir seviyede olduğu için bir eşit ağırlıkçı için rüyadır bu. Eşit ağırlığın kritik noktası AYT'dir. Ve de yapmanız gereken şey burada bana kalırsa direkt olarak AYT'ye ağırlık vermesi bu arkadaşımızın. TYT'deki ortak konular AYT ile birlikte özellikle matematikte fonksiyon, olasılık, permütasyon, kombinasyon, binom, onun dışında işte veri istatistik gibi konular yine AYT'de bulunan konular TYT matematik çalıştıkça ikisine de yarayacağı için bu arkadaşımız Nisan-Mayıs aylarında buna da çalışması takdirinde hem TYT'de hem de AYT'de bir net artışı gözlemleyecek. Bir sonraki noktada bu arkadaşımızın yapacağı şey AYT'nin doğru ilerlemesi. Pekala bir sayısalcıya göre eşit ağırlıkçı niye kolay net arttırır? Edebiyat. Şimdi eğer siz Nisan ayında bir edebiyat çalışmasına başlarsanız olduğu gibi netleriniz direkt artışa geçecektir. 10 belki de 15 net artışı edebiyat ve tarih için, hatta coğrafya için imkansız değil. Çünkü bu dersler ağırlıklı ezber yaptığınızda kolay net kazanabileceğiniz dersler. Bu yüzden de bu arkadaşımız yapması gereken şey AYT matematik ve TYT matematiğe ağırlık vermesi. Hedef netleri ne olmalı? Hangi aylarda kaç net yapmalı derseniz bana kalırsa MSÜ ortalama Nisan civarındaki MSÜ'de bu arkadaşımız 80 net TYT kendine oturtmalı. Bunun için düzenli paragraf ve düzenli probleme devam etmeli. Eğer bu ikisindeki eksiği kapatamıyorsa bana kalırsa kimya veya biyoloji ikisinden bir tanesini seçip veya temeli varsa fizik başlamalı ve de 5 net civarında bir fen artışını birkaç aylık fen çalışmasıyla günde 1 saat 2 saat bu arkadaşımız kapatabilir ve de 75 olan tavan TYT netini 90'lara kadar Fen, matematik ve de Türkçe eksikleriyle kapatır. Keza bu arkadaşımız tarih ve coğrafyayı AYT için çalışmaya başladığında TYT'deki de net artışı sağlanacağı için bana kalırsa 80 nete Mayıs ayın, daha doğrusu Mart ayının sonunda Nisan ayında birazcık daha kendi baremine oturtmalı diyorum. AYT'de ise hedefi bana kalırsa bir eşit ağırlıkçı kolay bir sınavda 75 AYT'yi hedefleyebilir. İyi bir eğer matematik yapıcısıysa, yani AYT matematikte netleri iyi bir seviyedeyse ve de onun hedefini yüksek koyuyorsa işi çok daha rahattır. Geri kalan kısım ezber, edebiyat, tarihteki temel ve mantık, daha sonrasındaysa klasik ama nokta atışı AYT coğrafya konuları. Bana kalırsa bu arkadaşımızın yapması gereken şey AYT sosyal ezberini son aylarda ilerletip matematiği ise şimdiden ağırlıklı götürmesi diyorum. Bu zamana kadar eleştirilerinizi kabul ettik ve de dediniz ki abi benim Telegram'ım yok, abi benim Instagram'ım yok, sana DM atamıyorum, Emre Yiğitay'a yazamıyorum veya işte Telegram'dan da Bilgi Sarmal Akademi'ye yazamıyorum. Ne yapmalıyım? Bir sonraki hafta kırılma noktalarında ne yapmalılar ve de spesifik olarak bu arkadaşlarımız neye dikkat etmeli? Bir sonraki video, yani bu cumartesi paylaşacağımız video sizin 3 tane kırılma noktasında ne halde olacağınızı ve de bu 3 kırılma noktasında neler yaparsanız asla sınava karşı bozuntu vermeyeceğinizi ve de kesinlikle başarılı olacağınızı kanıtlayacak. Bu 3 kırılma noktasında ne seviyede olmanızın gerektiğini açıklamamı istiyorsanız ve de sizi seçmemi istiyorsanız yorumlar bölümüne abone olup aynı anda yorumlar bölümünde kaç nette olduğunuzu, kaç net hedeflediğinizi ve de günlük ortalama kaç saat çalıştığınızı belirtirseniz ben yine 3 şanslı kişiyi haftaya salı günü yorumlayacağım ve de 3 kırılma anında neler yapmalı bu arkadaşlarımız, bunlardan bahsedeceğim. Bu yüzden yorumlar kısmında kendi çalışma istatistiklerinizi bahsetmenizi unutmayın. Ayrıca bu videoda yorumladığım 3 arkadaşımı ise yine yorumlara bekliyoruz. Her birinizin yorumu bizler için çok değerli arkadaşlar. Kanala abone olmayı, zili açmayı ve bir sonraki videomuzdan haberdar olmayı da unutmayın diyorum. Benim Instagram hesabımı aşağıdaki sosyal medya hesaplarımızın en başında bulabilirsiniz diyorum. Bilgi Sarmal Akademi 180 derece 5. bölüm bana kalırsa bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.